Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından İşkur üzerinden yayınlanan son dakika açıklamasında, daha doğrusu bir dizi açıklamada birçok kadroda istihdam edilmek üzere 1453 personel alımı yapılacağına yer verildi. İstanbul'un fethi olan 1453 sayısıyla denk gelmesi, yani farklı farklı ilanlar yayınlandığı için biraz tesadüf gibi görünüyor ama gayet güzel bir tesadüf olmuş. Yayınlanan duyuruya baktığımızda gişe görevlisi, bilet satış görevlisi, güvenlik görevlisi, temizlik personeli, hizmetli, aşçı yardımcısı, mühendis, öğretmen, paramedik, ATT, teknik personel, sayaç okuma personeli, daha başka birçok kadroya, yani demiryolu teknisyeni, elektrik elektronik teknisyeni, Ar-Ge uzmanı, matematik öğretmeni, dil terapisti ve bunun gibi daha birçok kadroya 1453 kamu işçisi alımı yapılıyor. En çok alıma baktığımızda 750 civarında şoför alımı yapılıyor. 700 tanesi otobüs şoförü, diğerleri de normal şoför. Bu alımlara ilişkin başvuru bilgileri finans7.com'da arkadaşlar. Link açıklama kısmına bıraktık linki. Kamu ilanlarından haberdar olmak için finans7.com mobil uygulamasını açıklama kısmındaki linklerden ücretsiz şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dileriz.